Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Migros'tayız. Migros'ta çiçeklerde indirim var. Hangi çiçeklerde? Tabii ki kalonşoda böyle harika tomurcukları olan kalonşolar gelmiş ve fiyatı 20 lira. Şu şekilde yine sukulent çeşitleri var. Şık saksılarda. Onlar da indirimli fiyatları. Evet, şöyle sukulentlere bakıyoruz. Bir tane göstermek istiyorum ama sanırım diğeri saksı geçmiş içine. Farklı bir saksı deneyelim. Evet, şöyle sukulent çeşitleri şık saksılarında şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Yine içlerinde kalanşo türleri var. Aloe veralar, hovartiyalar var. Aloe vera değil de hovartiya var. Yine barış çiçekleri var burada. Pembe telgraflar var. Evet, kalonşolar gerçekten dolu dolu tomurcukta ve 19.90'dan bu hafta satışa sunulmuş. Sukulent ve kaktüs çeşitleri de 15.90'dan satışta bu hafta. Bakın böyle kalonşo türleri var. Yine farklı. Kendi içlerinde çok güzel türler gelmiş sukulentlerde de. 15.90'dan satışa sunulmuş. Ve buradan bitki evine gideceğiz. Orada da hangi çiçekler satışta? Yeni gelen çiçekler var mı? Özellikle dua çiçeği ve kolyoslara bakmak için gidiyorum. Şimdi birazdan bitki evinden çok güzel çiçeklerle beraber olacağız. Evet, bitki evindeyiz. Bitki evinde ilk gözüme çarpan güz soğanları, lale, sümbül soğanları 35 liradan satışa sunulmuş. İçlerinde sümbülde 3 tane var. Lale'de de 5 tane var soğan olarak 35 liradan satışa sunulmuş. Evet, iç mekandayız. İç mekanda yine güzel, harika yeşil bitkiler bizleri karşılıyor. Bu şekilde aranjmanlar var. Çok şık. Yine böyle Afrika menekşesi var. Çok güzel. Fiyatı 90 liraymış. İthal sanırım. İri çiçekli menekşeler çok güzel gerçekten.
Evet, süt ağacı ve yine dua çiçekleri. Dua çiçekleri bunlar 50 lira. Bu gördükleriniz. Bunlar da 70 lira. Kalanşolar var. Yine kuşkonmaz bitkisi var ve tesbih çiçeği 35 lira. Böyle dolu dolu küçük saksılarda. Evet, dua çiçekleri birkaç çeşit mevcut. Evet, şunların yaprakları muhteşem gerçekten. Bayağı da büyük, 70 lira bakın. Evet, yine sıklamenler var. Çeşitli meyve fidanları var. Antoryum var. Gördüğünüz gibi. Evet, yerli menekşeler yine fiyatları üzerinde yazıyor. Evet, burada yine bir tane dua çiçeği var. Muhteşem bir yaprak yapısı var gerçekten. Ve kolyoz çiçekleri gelmiş yeni olarak. Çok farklı türler yine. Her zaman satışta olmayan türlerden bakın bu. Ve orkideler yine. Bakın çift dallı olanlar kendi arasında fiyatları değişiyor. Marginata bitkisi fiyatı 900 TL'ymiş. Yine çili begonya var. Kauçuklar var. Burada yine askılı saksılarda çok sevdiğimiz bitkilerden yine difenbahya var. Evet, yine burada da kolyoslar var. Yine aynı türler.
Kılıç çiçeği gördüğünüz kolyoslar, salon bitkileri, monstera, barış çiçeği ve sukulentler. Bakın ciğer sukulent var burada. Fiyatları 35 lira. Kaktüs ve sukulent çeşitlerinin aynıyum çeşitleri var yine. Çok güzel çeşitler gelmiş. Bakın buradaki farklı bir tür. Şöyle ortası bir değişik. Evet, yine dua çiçekleri. Kalanşo ve aloe veralar. Evet, bitki evindeki çiçek çeşitleri bu şekilde. Gerçekten güzel çeşitler gelmiş. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Evet, çok güzel çiçeklerle sizleri baş başa bırakıyorum.